Hepinize merhaba arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün P U B G'de değiliz, Zula'dayız. Tugay abimizin ilk oynadığı oyunlardan biri, yani ilk videolarından çektiği şeylerden biri. Ben Tugay abimizin çok sık takipçisiyimdir. Evet, şimdi videomuza geçelim. Zula oynuyoruz bir, bir buçuk haftalık. Ben yeni telefon alacağım. Bu yine yeni telefonum. Ama bu bende P U B G'de çok kötü. O yüzden annem bana, ay babam bana alacak. Şimdi ilk olarak kutumuzu açalım. Hadi bakayım. P U B G çok pis kasıyordu ama bu fazla kasmıyor. Ondan bunu alıyorum. Kuri. E başka. Tamam. Bomba. O nişancı, bak bunu sevdim. Ya bir tane sinek var. Benim sabahtan beri odamda hiç çıkmıyor. Hadi hafif makineli, bomba, bıçak, makineli, bu ne? Yapışkan bomba. Çok güzel bir şey benziyor. Onu açmam lazım. Hafif makineli. Arkadaşlar ben bunların nasıl açıldığını bilmiyorum. Yorumlara nasıl açıldığını bana söyler misiniz lütfen? Zinga tabanca, bak bunu da güzel oldu. Şimdi ben nasıl bunların yeni olduklarını nasıl açıyorum ya? Kullan. Yükselt. Ben daha yeni bir yer oynadım, o yüzden ikinci seviye oldum, onu söyleyeyim. Direkten ve başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi siz benim ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çok komik bir şey oldu. Şimdi ben adama o ad, ben ya en baştan anlatayım. Ağzım tutuldu, bir dakika. İçeriden ses gelmesin diye ya kapıyı kapatıyorum. Tamam. Şimdi ben oyundaydım. Tamam mı arkadaşlar? Sonra sonra bir adam bomba attı bana, yeme yani ölmedim. Sonra ben de ona attım, patlamadı. Tam atarken beni öldürdü, o bomba ona gitti. Sonra baktım böyle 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 yapıyor. Yani böyle sağ sol yapıyor. Sonra baktım birden bomba patladı dedi. Birden öldü. Öyle bir güldüm, öyle bir güldüm. Var ya, haberiniz olsun. Ben de bunu niye anlattım hiç bilmiyorum ben.
Yükseltelim. Sonra hemen oyunumuza geçelim. Çünkü yine saçırdığını anlamadım. Şimdi bakalım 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 bakalım. Aç. Dikiş uzmanı. Ya biz bunları nasıl açıyoruz? Bak şu Scarlet değil galiba. Ya da yeni silah. Bakayım. Sonra ben Scarlet'i bulayım bir. U M P'yi bir yükselteyim, sonra hemen beş dakika boyunca vır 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 dır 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 konuşmuşum he. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. İnşallah kimse videodan çıkmamışlar. İnşallah. Hadi hadi. Ya Zula'nın tek sıkıntısı şimdi nasıl desem, Zula böyle insanı sarmıyor ya. Çok oynanılan bir oyun. Evet doğrusunuz da. Böyle normal çocukların internetsiz oynadığı oyunlar gibi ya. Öyle bir his veriyor. Yoksa P U B G gibi, mesela P U B G büyük büyük haritadasın, gerçekçi. Öldüm mü ölmek efekti var, her şey var. Ama ben bunun yeni ekipman beş. Tamam.
Bizim tarafta yanlış başlıyor ve başladı. Ekipmanı seçtim, tamam. elli kutular şakadan ya. Güzel bir pusuyla ortaya çıkmamız lazım. Nasıl yaptı lan o? Şu ekipmandan. Nasıl oluyor ya? Biz niye böyle kötü? Ben niye böyle kötüleştim? Anam. Çok sert oynamaya başladım ya. İntikam. İki oldu. Anam buradan da sıkmamış. Daha yeni onu gördüm ha. Normalde ben daha güzel oynuyorumdur. Şimdi P U B G gibi olmaya başladı işte. Ben bu adama gıcık olmaya başladım. Ya da ben kötü oynamaya başladım. İki senden beri çok kötüyüm ben. Anacığım, anacığım, anam, anacığım. Babacığım, babacığım, babacığım. Bakayım kırmızı nerede? Tam şurada. Güm.
A üç. Bak adam usta, ben gidiyorum hala mal gibi ona uğraşıyorum. Sen buradan ne arıyorsun ya? Hep de o adam denk gelmesin yani. Lider katil üç kişi. Pusayım ben buraya bir beş dakika. Of ya. Ne güzel kırk üç kişi olmuş. kırk üçe otuz altı. Devam. Ben çok konuşmayan bir insanım şu anlık. Ya hep ben böyle oyunda fazla konuşmuyorum ama sizle birlikte alışacağım. Her YouTuber öyleydi. Abi, ama Tugay abi dışında. İnşallah Tugay abi bu videoyu görür. Tugay abi sana sesleniyorum. Lütfen gör bu videoyu. Yani sen niye bana hep kafa tutuyorsun ya? Ben geri o adamı öldürürüm. Başlarım sana da senin yapacağın işe daha. Aha abi yedim ulan seni.
Ben bunu da gideyim. elliye kaybettik. elliye kırk dört ha. Ya of. Tekrardan on üç dakikalık bir videodur bu. Şu anda. Başlayalım. Bam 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 bam. Olmadı ya. Gemideymiş. Ha ha ha. Ağzımla ses çıkartıyorum. Bakın yine çıkardım. Hadi şimdi ciddilik vakti. Allahu Ekber. Kim lan Tarak babası? Yok bu bizim kimmiş? Biz tekrar bir deneyelim. Yok, devam. Ha, maç başlıyor. Tamam başladı. Sınırım. Sınır. Allah kaç açtı. Şuna sana neye çalışıyor? Çalışıp çalışıp çalışıp. Dur dur ben de daha böyle tebe. Ben de sana bomba atarım. Çok sikiyor. Kaçma lan trek. Oha, nasıl geldin sen? Sıkıntı değil, ben geliyorum tekrar. Ben seni arkalamazsam adım Enes değil oğlum.
Ya oğlum o geç ya. Geçtim o map'i. Bir bomba atayım şuraya. Bilmiyorum. Adam ölmüş zaten, siktir gitmiş diğer tarafa. Neyine anlatıyor? İntikam. Sen miydin lan beni vuran pezevenk? Wow, wow. Tam kafadan. İki kişi. Wow, wow. Wow. Aha kastı lan. Korku içinde yürüyoruz. Sonra bir bomba atarla vurulup puf ölüyoruz. Kelle avcısı üç kişi. Kasap. Şöyle yapıp şöyle geri geri gelelim. Sıkınca bize gelmesin. Yine gelecek. Bombamı atacak o. Seri katil. Ne oldu la trek? Aa, adam atladı lan. Bu atladı mı? Tamam atlamış. Bu atlayacak mı? Atladı. Wow. Ben bilmiyorum. Bundan sonra düşmanlarımızın adı Uaz. Evet arkadaşlar. Uaz arıyoruz. Uaz geldi karşıma. Uaz. Hi. Anam. Amca sen savaşta ne arıyorsun? Amca amca sen savaşta ne arıyorsun? Ne ne şimdi seni birisi kalbinden vuracak, evlat acısıyla öleceksin ha.
Git et yine otur amca. Ya bu böyle ya dayı. Sen ne arıyorsun savaşta ya Uaz? Ha Uaz abi. Ne arıyorsun sen orada? Aha Uaz abimiz. Yaşlı Uaz dedemiz. Şu genç abimiz Uaz'ı da vuralım. Sonra geri gidelim şuraya bakalım. Yaşlı babamız nerede? Yaşlı baba bizi... Yok bu başka bir karıdır karı. Ablam sen niye buradasın ya? Ablacığım git evde temizlik onu yap, temizlik temizlik. Allah Allah ya. Gelmiş burada savaşa girmiş. Geliyorum, siz yemeğe başlayın. Yemek yiyeceğim bu arada. Bu maçta bitince. Ha bu arada lütfen abone olun. Geliyorum. Lütfen. Bakayım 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 bakayım. Kaybettin. Nasıl oluyor ya? Bunlar mı elli aldı, biz mi elli aldık? yirmi dört, dokuz, on daha otuz dört de değil ya. yirmi dört koydum var. Zula elli. Tamam geliyorum. Çık dışarıya. Hadi görüşürüz. Ay anladım ama yine kaybetmişiz. Bölüm maçı. Görüşürüz.